Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin. Umduklarımıza nail eylesin inşallah. Rabbim bizleri hakkı hak bilip hak için mücadele edenlerden, batılı batıl bilip batıl uğruna cihat edenlerden eylesin inşallah. Edebülmüfred okumalarımıza selam konusuyla, selamlaşma konusuyla devam ediyoruz inşallah. Ana başlığım, alt başlığımız selamın başlangıcı, zuhuru. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah Adem aleyhisselamı yarattı. Adem aleyhisselamın boyu 60 arşın, yaklaşık 40 metreydi. Allah Adem aleyhisselama şu oturmakta olan melekler topluluğuna git ve onlara selam ver. Sonra sana ne cevap vereceklerini dinle. Çünkü bu selam senin ve senin neslinin selamlaşma şekli olacaktır buyurdu. Adem aleyhisselam onların yanına gidip onlara Esselamu aleyküm dedi. Melekler ise Esselamu aleyke ve rahmetullahi dediler. Melekler onun bu sözüne ve rahmetullahi sözünü ziyade ettiler, yani eklediler. Cennete her girecek olan Adem'in suretinde, yani en güzel şekilde girecektir. Bu ana kadar da insanların yaratılışı boy, güzellik ve bünye bakımından kısaltılmıştır. Küçük bir açıklama var. Selam, barış, rahatlık, esenlik, Müslümanların birbirleriyle karşılaştıkları zaman karşılıklı olarak sağlık ve esenlik dileklerini sunmaları, yani birinin diğerine selamun aleyküm, selam sizin üzerinize olsun, Allah her türlü kazadan ve beladan korusun demesi, diğerinin ise ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatü, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizin de üzerinize olsun şeklinde cevap vermesi anlamına gelen bir İslam ahlaki terimidir. Selamı yaymak. Bera bin Azib radıyallahu anh'a rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Selamı insanlar arasında yayınız ki selamet bulasınız. Açıklaması: Müslümanlar arasında bir dostluk ve iyi niyet işareti olan selamı vermek sünnet, almak ise farzdır. Burada çok ince bir nokta var. Selamı vermek sünnet. Bir kişiyi görünce ona selam vermek sünnet. Ama selam verdiğini, verildiğini duyduğun anda onu almak ise farz oluyor. İslam toplumu içinde selamı yaymak hem Allah'ın emri ve hem de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ey inananlar! Evlerinizden başka evlere izin almadan, seslenip sahiplerine selam vermeden girmeyiniz.
Eğer düşünürseniz bu sizin için daha iyidir. En-Nur 27, 24 ve 27. ayetlerin arasındaki ayetler. Bir başka ayette de Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Size bir selam verildiği zaman ondan daha iyisiyle selam verin veya aynıyla karşılık verin. En-Nisa 4-86. Bu ayetlerden selamı yaymanın bir Allah emri olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Gerek ayetlerden ve gerekse hadislerden anlaşıldığına göre selamı yaymak insanlar arasında dostluk, sevgi ve barışın yaygınlaştırılması, Müslümanların kalplerinin birbirlerine ısındırılması bakımından son derece önemlidir. O halde İslam toplumunda dost ve ahbaplarla, arkadaş, tanıdık, kısaca bütün Müslümanlarla sevgi, saygı ve samimiyet duygularının geliştirilebilmesi için karşılıklı olarak selam alıp vermek gereklidir. Selam yalnızca dışarıda, sokakta, iş yerlerinde verilip alınmaz. Evde de selam verilip alınmalıdır. Eve girerken de hani boş eve kapıyı açtığımız anda, hani ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bizim boş diye zahiri gözle boş olarak olduğunu düşündüğümüz eve kapıyı açtığımızda selam vererek girmemiz gerektiğini zaten hadis-i şeriflerden daha önce de görmüş, okumuş idik. Evet, devam ediyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de mümin olamazsınız. Kendisiyle birbirinizi seveceğiniz bir şeyi size göstereyim mi buyurdu. Sahabiler, evet göster ey Allah'ın Resulü dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, aranızda selamı yayınız buyurdu. Yani selamı yaymak bir cennet anahtarı olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından nitelendirilmiş. Nevevi der ki, selam vermek birleşip kaynaşmanın ve sevgi kazanmanın en başta gelen sebeplerindendir. Müslümanların birbirleriyle tanışmaları ve kendilerini diğer dinlerden ayıran işaretlerini meydana çıkarmaları selam yayma sayesinde mümkün olur. Yani bu da bir nişan. Selam, görüştüğümüzde selamlaşmamız bir Müslümanlık nişanı. Yani ben Müslümanım diye bir belirti göstermiş oluyoruz karşımızdakine. Yine selam vermede nefsi alçak gönüllülüğe alıştırma, Müslümanların hürmetini tazim, birbiriyle küsüşüp alakayı kesmeyi ve ara bozmayı ortadan kaldırma gibi nice güzel manalar vardır. Evet, küsmeyi nasıl ortadan kaldırır?
Şöyle düşünebiliriz mesela, selam demiştik yani, selam vermek sünnet, almak farz. Şimdi bir kimseyle oldu ya, aramızda insanız, nefislerimize uyduk. Bir küslük, bir dargınlık oluştu. Zaten 3 gündür biliyorsunuz. İşte Müslümanlıkta böyle bir sıkıntı yaş, 3 gün küs durulabilir. Ondan sonrası bizim için uygun değil zaten. Neyse, hani birisini gördük, bir sıkıntı yaşadığımız bir kimseyi gördük. Yani sünnet işlemek için sünnete ehemmiyet veren bir kimse selam verecek. Diyelim birinden biri verdi, nefsini yendi verdi. Bu sefer diğerine bunu alması farz oldu. Yani konuşmak zorundalar. Ben seninle konuşmuyorum noktasında duramazlar artık. O selamı duyduktan sonra yani bir vesileyle konuşmuş olurlar artık, selam vesilesiyle. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'a rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Rahman yani rahmeti bol olan Allah'a ibadet ediniz. Yemek yediriniz ve selamı yayınız ki cennetlere girersiniz. Burada yine cennet anahtarı olarak gösterilmiş hadisi şerif. Evet, bir de selam vermeye ilk önce başlayan kimse başlığımız var. Onu da okuyalım inşallah. Beşir bin Yesar radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan önce selama başlayan veya onu selam vermekte geçen hiç kimse olmamıştır. Yani Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'a her zaman ilk selam veren kimseymiş. Selamı önce vermede yarışmak, Allah'a yakınlaşma vesilesi ve bir fazilet yarışı olmakla birlikte her konuda nizam ve ahengi arayan İslam, çıkabilecek herhangi bir kargaşalığı önlemek için de selamlaşmada göz önünde bulundurulacak sırayı tespit etmiştir diyor. Neymiş? Allah'a yakınlaşma vesilesi, önce vermeye çalışan kimselere Allah'a yakınlaşma vesilesiymiş ve bir fazilet yarışıymış. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Binekli yaya yürüyene, yaya yürüyen oturana selam verir. Yürümekte olan iki kişiden hangisi önce selam verirse o daha faziletlidir. Hani kim selam verecek? Önce binekli yani araçtaki yayaya. Çünkü ondan daha hızlı, onu yanından geçip gidebilir. O kişi selam verecek. Oturan kimse var, yaya da geçip gidiyor. Yine yaya bir hareket halinde yaya söyleyecekmiş ilk selamı. Ve yürümekte olan iki kişiden hangisi önce selam verirse o daha faziletlidir demiş.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin selam ile ilgili hüküm ve talimatı şöyledir. Küçükler büyüklere, binekli atlı veya arabalı olanlar yayalara, yürüyenler oturanlara, arkadan gelenler yetişince öndekilere, iki grup karşılaştığı zaman az olanlar çok olanlara selam verirler. Az olan çok olana selam veriyormuş. Gruplar arası selamlaşmada ise grubun birinden bir kişinin selam vermesi, diğer gruptan da bir kişinin alması yeterlidir. Şayet gruptan hiçbir kimse selamı almazsa o grupta bulunan herkes günahkar olur. Hani bu şey gibi cenaze namazı gibi işte o beldede bir kişi bile cenaze namazını kılsa herkes kılmış sayılıyor, üzerinden kalkıyor. Bu da aynı şekilde grubun içerisine geldi. 10 kişi orada oturmuş işte sohbet ediyor, muhabbet ediyor, çay içiyor, ders yapıyor, herhangi bir şey bir araya gelmiş. Sonradan dahil olan bir kimse ya da birkaç kimse var. 3-4 kişi ya da bir kişi tek. Geldi, selam verdi. Oradan sadece bir kişinin o selamı alması yeterli oluyormuş. Diğerlerinin üzerinden de o farzı kaldırıyor. Az önce bahsettiğim Müzeyne kabilesinden olan ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden olan El-Ağar radıyallahu anh'ın Amr bin Avfoğullarından bir adamda birkaç ölçek hurma alacağı vardı. El-Ağar radıyallahu anh'a bunu almak için birçok defa onun yanına gidip geldi. El-Ağar radıyallahu anh'a devamla der ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme o kimseyi şikayet etmek için gittim. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benimle birlikte alacaklı olduğum kimseye Ebu Bekir radıyallahu anh'ı gönderdi. Yolda giderken karşılaştığımız herkes bize selam verdiler. Ebu Bekir radıyallahu anh'a insanları görüyor musun? Onlar senden önce sana selam veriyorlar. Böylelikle mükafat onların oluyor. İnsanlara önce sen selam ver ki mükafat senin olsun dedi. Bu son cümle Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın kendiliğinden söylediği bir sözdür demiş. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'a rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Müslüman bir kişinin din kardeşine 3 günden fazla dargın kalması helal olmaz. İşte buydu az önce bahsettiğimiz. Çünkü dargın kimseler birbirleriyle karşılaşırlar. Bu durumda biri bu tarafa ve diğeri de şu tarafa döner. Bu iki dargın kimsenin en hayırlısı selama ilk başlayanlardır demiş. Evet, biz en hayırlılardan olmaya gözümüzü dikelim inşallah. Yani nefsimizi kırıp yenip şu 3 günlük hastalıkların, Ne diyeyim, toplumsal bozuklukların, birbirinin kuyusunun kazmasının, sırtından vurmanın, aldatmanın, böyle bir keşmekeşin hakim olduğu bu dünyada bizler iyiyi, güzeli seçelim inşallah. Hayırlı olma taraftarı olalım. Allah'ın izniyle selama ilk baş buradan başlayalım ya. Bu adımımız hani var ya, hani siz bildiklerinizle amel edin, bilmediklerinizi Rabbim size öğretir zamanında gelince. Mesela bu hadisi şerifi şu anda duyduk. Dargın kimselerin en hayırlısı selama ilk başlayandır diye duyduk bunu. Ya bu bizim bir başlangıç noktamız olsun inşallah. Buradan başlayalım. Buradan sonrasını Rabbim bize niyetimize has koyduktan sonra inanıyorum ki, yani hücrelerime kadar inanıyorum ki bunu gerçekten isteyip bugünden itibaren okuduğumuz hadisi şerifi hayatımıza geçirmeyi niyetlendikten sonra inanıyorum ki Rabbim bize farklı yollar açacak, farklı şeyleri de, farklı hadisleri de, farklı onun istediği ahlakı da üzerimize nakşedecektir inşallah. Onlardan alalım. Bugünkü dersimiz bu kadar yetsin. Devam edeceğiz inşallah. Daha var. Sayfalarımız var. Kitabımızı bitirmedik. Allah'a emanet olun. Rabbim bizleri ona layık bir kul, Habibine layık bir ümmet, üstadımıza layık da bir derviş eylesin. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızla da amel etmeyi nasip etsin inşallah. Selamun aleyküm.